Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte futbolcu kartları, kart koleksiyonumu e, iki videosu çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz e, daha önce do- şu dosyamın e, tam halini e, göstermiştim sizlere. Tabi bu kart e, o, do- o dosyayı videosunu çektiğimden üzerinden bayağı bir birkaç ay geçti. Bayağı uzun zaman oldu. E, ilk videoyu çekeli, ilk kart e, dosya koleksiyonumu göstereli. İçine bir sürü yeni e, sezon kartlar eklendi, yeni başka kartlar eklendi. E, yeni kartlar aldıkça, yeni farklı değişik kartlar çıktıkça ben dosyama ekledim arkadaşlar. Ve e, bayağı bir vi- zaten videolardan kart açılımı yaptık, yaptığımız kartlardan e, ben e, dosyalarım dosyama koydum. Ve onları sizlere birlikte, sizlerle birlikte bugün yeni kartları en baştan sona hepsini kartları göstereceğim, dosyaları ve şuradaki süper gol kutusunda da farklı çeşitli kartlar var. E, Match Attax Extra kart kutusuna da bakacağız. E, bakalım güzel bir video olacak. Daha fazla bu tarz koleksiyon videoları için kanalıma abone olup videoyu beğenip like ve yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarda sağ alttan hype de gönderirseniz e, beni çok mutlu edersiniz. Haydi o zaman şu Top Class iki bin yirmi üç dosyamı hatırlarsınız arkadaşlar. Kanalda zaten ben bu Top Class iki bin yirmi üç e, futbolcu kartları dosyasının direkt kutu açılımını yapmıştım. Bilenler bilir. Ve sonra da bu dosyayı doldurup e, koleksiyon dosyamın tam halini göstermiştim ve bu da part ikisi gibi bir şey olacak. İlk e, dosyanın içinde arkadaşlar bizi ne karşılıyor? Şöyle gösterelim. Şöyle uzaktan göstereceğim. E, İrfan Can Kahveci'nin, hatta çıkaralım dos-, e, kartları, ondan sonra şöyle göstereceğim. İlk başta X X Large kartlar var. Ön bölmesinde. İrfan Can Kahveci'nin X X Large kartı var, imzalı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki X X Large İrfan Can Kahveci kartı. Miguel Crespo iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört X X Large taraftar kartı Miguel Crespo'nun. Şu an Başakşehir'de oynuyor. Ee, arka bölümünde arkadaşlar bir tane daha X X Large Fenerbahçe kartımız var. Ardından asıl bomba kartlara geçeceğiz. Gerçekten e, in-, aşırı fazla limited edition var. Kaç tane limited edition kartım var bilmiyorum. O, o derece fazla var ve saymadım. Siz sayın arkadaşlar. En beğendiğiniz kartları da sırası, e, ka-, kartları sırasıyla yazabilirsiniz. Ben de merak ediyorum. Willian Arao.
Willian Arao'nun da böyle X X Large taraftar kartı var. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç üç tane X X Large taraftar kartı Fenerbahçe'den bulunuyor. Onları sizlere şöyle gösterdim. Hatta şöyle koyalım. Şimdi bunları, e, içindeki kartları tek tek şöyle göstereceğim dosyadan. E, şu şekilde gösterebilirsek güzel olacak. Aynen, açtım dosyayı. İlk sayfada Top Master Pedri karşılıyor arkadaşlar bize. Top Master Pedri. E, gerçekten muazzam bir kart ve bu kart imzalı arkadaşlar. Pedri'nin imzalı kartı. Çok değerli bir kart. Şu şekilde şöyle gösterelim. Bunu videoda çıkarmıştım. Gerçekten e, muazzam bir andı. Top Master Pedri bakın üç yüz gücünde ve inanılmaz parlıyor ve Pedri'nin imzası var. Müthiş bir kart. iki bin yirmi dört FIFA üç yüz altmış beş Pedri'nin imzalı kartı. Müthiş bir kart gerçekten. E, dosyayı onu geri koyalım. Şurada dursun hatta. Sonra arkadaşlar Top Master Pedri'den sonra Match Attax Limit, Limited Edition'larımız var. Vinicius Junior'un Limited Edition'ı var. Heung-min Son'un Limited Edition'ı var. Ön sayfa zaten full Limited Edition. Erling Haaland'ın Limited Edition kartı var. Match Attax kartı. Joshua Kimmich, Jude Bellingham'ın Borussia Dortmund e, Limited Edition'ı, Mbappe, Neymar, Lewandowski, yani ön sayfa böyle inanılmaz. Koy abi şuraya. E, çerçeve duvarına as. İnanılmaz bir ön sayfamız var. Dosyada. Arka sayfaya geçelim. Limited Edition'lar bitmiyor. Dediğim gibi Limited Edition'ları ben video sonu kendim de sayacağım. Videonun başlığına ya da thumbnail'ına yazarım. Sizler de bir sayın bakalım kaç varmış. Ee, bu holo, e, holo kartlar, Holo Giants kartlar da arkadaşlar Top Class'tan, e, Top Class'ın Limited Edition'ları, onları da sayın. Neymar'ın şöyle müthiş bir kartı var. Mason Mount, Marco Verratti. Sonra yeni sezon hololar Barella, Pedri, Musiala. Ardından e, diğer sayfa değil de altında Rodri'nin Limited Edition'ı var arkadaşlar. World Class Winner. Paulo Dybala'nın Extreme e, Limited Edition'ı var ve Saka'nın var. Üçüncü sayfaya geçtik arkadaşlar. Burada Paris Saint-Germain'li bir sürü kart var. Messi'de, Messi'nin Paris Saint-Germain'de oynadı, oynadığı zamandaki kartlar. Ee, Pro Elite kartı. Aşırı garip, aşırı ilginç bir kart. Match Attax'ta çıkarmıştık. Yine videoda çıkarmıştım. Pro Elite Messi kartı. Premium Gold Limited Edition Messi. Ee, Lionel Messi'nin Match Winner kartı Match Attax'tan sonra Mbappe Supersonic kartı, e, Club Badge Paris'in kulüp arması, Mbappe'nin Fransa milli takım kartı Top Class, e, Büyücü e, Messi kartı, Sinerji Mbappe Verratti kartı ve Limited Edition Marquinhos kartı.
Evet, elimden geldiğince arkadaşlar kartlar hakkında e, zaten e, bazı kartları hatırlıyorsunuzdur bile. E, yani göstermeye çalışıyorum. Sonra Cristiano Ronaldo'nun match winner kartı, Manchester United kartı, artık şu kartlar bir daha gelmez. Yani o kadar değerli ki şu kartlar, tam koleksiyonluk. Masterclass e, Thiago Silva Brezilya kartı. Legend Trezeguet Juventus efsanesi. Sonra Beckenbauer'in Club kartı var arkadaşlar. Sonra Club kartı Legend Schmeichel. İnanılmaz videoda çıkarmıştık yine. Sadio Mane Club kartı. Limited Edition Gold Limit Aubameyang ve Gold Limited Edition Federico Chiesa ve imzalı kart e, Man of the Match Signature Style Ansu Fati. Evet, e, başka bir sayfaya geçtik hemen. Masterclass e, Giroud, Lucas Hernandez, Sinerji, Theo Hernandez ve Lucas Hernandez iki kardeş. Şu kartları daha taze çıkardık arkadaşlar. Video kutu açımını mutlaka, paket açımını mutlaka gidip izleyin. Manuel Akanji ve Trossard'ın yeni yeni sezon iki bin yirmi beş FIFA üç yüz altmış beş onuncu yılı özel paket açılımı videosundan çıkardığımız iki limited edition yan yana. E, Flu Alvarez, e, Fans Favorite, e, Musiala, Alexander Arnold ve Koulibaly. Evet, kamera açısını değiştirdim arkadaşlar. Şu tarz daha yakın çekimden şey yapacağım. Bir elimden e, kamerayı tutuyorum şu an. Öyle daha rahat olacak. E, evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Holo Limited Edition Christian Pulisic. Bu da Top Class limitlerinden. Her bir sayfada zaten arkadaşlar birer tane Limited Edition var. Dediğim gibi o kadar fazla var ki. Bir Limited Edition'da Mario Mandzukic ve Höwedes. Ee, yani bu kartlar arkadaşlar çok eski kartlar. iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on beş e, kartları. Şampiyonlar Ligi iki bin on dört iki bin on beş Limited Edition kartları aşırı nadir. Yani şu an e, hiçbir yerde yok. Oblak, Jan Oblak'ın e, Kings of European kartı. Bunlar e, Match Attax kartlarından paketinden çıkarmıştık. Julian Brandt ve Mikel Oyarzabal. Üçlü böyle gold kart yan yana. Jan Oblak, e, Oblak'ın altında Oblak var. Titan, Jan Oblak. Bunu yeni çıkarmıştık. Kyle Walker ve Gabriel Martinelli. Bu kartları zaten daha yeni taze geldi. E, Winner, Mario Götze. E, burada Top Class serilerinden birçok fazla kart var. Timo Werner, Sinerji, e, Havertz, İlkay Gündoğan, sonra Antonio Rüdiger, Joshua Kimmich, Gnabry, Julian Alvarez Limited Edition. Bu arada e, geçen sezonun Limited Edition'ı Alvarez. Sonra Cole Palmer, daha parlamadığı zaman Next Gen kartı ve Winner İlkay Gündoğan.
Hemen diğer sayfaya geçtik. Artık hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Çünkü fazla kart var. Ee, ve göstereceğim başka kartlar da var. Federico Chiesa, e, Kaptan Rod kartı, Halderson, kaleci Euro iki bin, Euro iki bin on altı kartı bu. Sonra Fer-, Evan Ferguson, Rafael Leao, Joaquin, Alexander Isak, Timber, Timo Werner'den bir tane daha var. Kulüp arması Manchester City, Pep Guardiola'nın kartı var. Sonra Erling Haaland, Jack Grealish, Magic Mix kartı, Alexander Arnold ve Grealish. Sinerji, Kyle Walker Stones, Grealish'in başka bir kartı, Magic kartı. Sonra Top Class Jack Grealish, e, FIFA üç yüz altmış beş Grealish ve e, Match Attax kartından Jack Grealish. En sevdiğim oyuncuyu burada topladım. Farklı farklı kartlarını. E, ardından Bernardo Silva, Haaland. Haaland'ın başka bir kartı var. on beş gol in the first Premier League Games diyor. Bu özel bir kart. Haaland kartı için. Ruben Dias, Walker, Ederson. Manchester City'nin eski kulüp arması. İnanılmaz iyi. E, Foden, Stones. Sonra Gold Limited Edition Roberto Firmino, Adam Lallana ve Philippe Coutinho. Bu inanılmaz üçlü. Gold Limited Edition'ı var. Şöyle kartı göstereyim. Match Attax'ın çok eski kartlarından. Nadir bir kart. Evet, Alexander Arnold, Hat-trick Hero Mohamed Salah, Darwin Núñez, Carvalho, Van Dijk, Jota, McAllister ve Darwin'in başka kartı. Burada da Liverpool'lu oyuncular dolu. Arkada da Liverpool devam ediyor. Roberto Firmino, Firmino, Konate, Harvey Elliott, Curtis Jones, Robertson, Dominik Szoboszlai, Kvara ve David Neres. Ju-, Julian Nagelsmann'ın e, kartı var. Neuer var. Kimmich'in winner kartı var. E, Black Edge Edition Müller. Arjen Robben. İnanılmaz bir kart. İnanılmaz bir kart. Leroy Sané. Xabi Alonso'nun kartı var. Sonra e, bu da çok eski bir kart arkadaşlar. iki bin on dört iki bin on beş Şampiyonlar Ligi kartlarından. Musiala ve Sané. Ardından Thomas Müller, Müller, Neuer. Neuer'in yine eski bir kartı, bakın artık kartı yıpranmış. Coman, Sané, Mane, Pavard, Davies. Bayern Münihli oyuncular burada dolu. Sonra Real Madrid bölümüne geçiyoruz. Karim Benzema'nın Limited Edition'ı var. Abi Benzema inanılmaz ya. Karta bakın arkadaşlar. Şu Limited Edition'lar. Eski Limited Edition'lar neydi be? Benzema, Isco, Modric, Rainbow Master, Valverde, Alaba, Asensio, Kitline Hero, Rüdiger ve Toni Kroos. Sonra Valverde'nin başka kartı. Arda Güler'in holo kartı var. E, Alaba, Nacho, Bellingham, Camavinga, Valverde, Rüdiger ve Upamecano. Gold Limited Edition, Neymar, Suarez, Messi, Sergi Roberto, Iniesta arkadaşlar. Beşlik Limited Edition. beş tane futbolcu var ve inanılmaz. İnanılmaz bir kart. Şuna bakın. Neymar, Messi, Suarez, Iniesta, Roberto. Yani çok iyi. Sonra Frenkie de Jong, Araujo, Lamine Yamal'ın kartı var. Gerard Pique, Dembele, Rafinha, Alonso ve Dembele'nin başka bir versiyon kartı. Courtois, Casemiro, Moukoko, Bellingham'ın yine Dortmund kartı, Richarlison, Bellingham'ın milli takım kartı, Bruno Fernandes, Vecino ve Kevin Volland. Burada da Inter kulüp arması var. Limited Edition Lautaro, Rainbow Master Lautaro, De Vrij, Lautaro, Lukaku, Hakan, Black H Edition Lautaro Martinez ve Davide Frattesi. Arkada Acerbi var. Yine yine Lautaro, Xavi Simons, Dumfries, Müller, Elektrik Musiala kartı, İlkay Gündoğan, Tomori ve Nelson. Evet, devam ediyoruz. Burada Chelsea'li oyun kartlar var. Gördüğünüz gibi. Burada artık basic kartlar genelde var. Arsenal futbolcuları, Arsenal kulüp arması falan. Altta Foden falan da var. Şöyle hızlıca buraları göstereyim arkadaşlar. Burada Signature Style Felipe Anderson, Barella, Messi'nin bir kartı var yine. Grealish'in fans favorite milli takım kartı var. Şurayı yine şöyle gösterelim hızlıca, burayı geçelim. Sergio Ramos, Paris Saint-Germain kartı. Harry Maguire, Mason Mount, Ashley Cole'un Roma kartı, vay be. Şöyle yine kartlar mevcut. Man of the Match, Signature Style, Paulo Dybala ve Arjantin milli takım kartı Dybala var. Nuri Şahin'in kartı var. Ee, Nemanja Matic'in kartı var. Gözüme çarpan kartlardan gösteriyorum şöyle. Milan bölümü, Rafa Silva'nın Benfica kartı. Kevin De Bruyne, Pioli. Rafa Silva'nın böyle bir kartı daha var. Evet.
Garnacho, Casemiro. Arka sayfalara geldik artık arkadaşlar. Dosya bitiyor. Bellingham, Mike Maignan, Zaire Emery, Florian Wirtz'in müthiş bir kartı var. Unbeatable Vinicius Junior ve yine Gold Limited Edition Dembele, Marco Reus ve Shinji Kagawa. Sonra buradaki kartlarımız var. Udogie, Alaba, yeni sezon top class kartları. Zlatan İbrahimovic'in International Star kartı var. Endrick da burada. Palmeiras'taki kartı. Ödegaard, Unai Simon. Top class milli takım kartları. Depay, Vini, Donnarumma, Griezmann, Gattuso, Modric ve Laudrup derken Limited Edition Muhammed Kudüs, Benfica'nın kulüp arması ve arkadaşlar buradaki sayfamız bitti. Fenerbahçeli kartlara geçiyoruz artık. Ee, buradan ilk sayfadan sonra Fenerbahçeli kartlar var. Alex de Souza'nın şöyle üçlü kartı var. Dušan Tadić'in kartı var. Ajax kartı, Bonucci, Alvarez falan, buralara geçelim. Evet. Samuel, Lincoln, Tadic, ve K. Volkan Demirel, Fred, Roberto Soldado, Soldado'nun kartı var. Ee, Edin Dzeko, Mourinho'nun Roma'daki çalıştırdığı halinin kartı var. Koymak istedim. Van Persie, Zayt, İrfan, Crespo, Serdar Dursun falan. Ferdi Kadıoğlu, vay be. Hepsi arkadaşlar imzalı. Fenerbahçe sezon taraftar kartları. Şurada bakın Mitos kart serilerinden de var. Şöyle. Limited Edition Enner Valencia, Pelkas, Diego Perotti, İsmail Kartal'ın kartı var. Edin Dzeko, İrfan Can, Bartu Elmas, Arda Güler, Emre Belözoğlu, eski futbolculardan kartlar var. Fenerbahçe kulüp arması var. Musa Sow'un Limited Edition ve Caner Erkin'in Limited Edition'ı var. Dirk Kuyt çok iyi. Sayfa çok iyi. Arkada Raul Meireles, Alper, Hasan Ali, Mehmet Topuz falan var. Limited Edition Tadic, Dzeko. Bir Tadic kartı. Livakovic, Samuel, Szymanski, Ferdi, Cengiz Ünder, Ryan Kent, yine İrfan. Arka taraf öyle. Saint-Maximin'in böyle bir kartı var. Tadic, Nani, Emre Mor.
Ve en arka sayfada da arkadaşlar yine iki tane daha limited edition Piszczek, Kolo Muani falan var. Kulüp arması kartları var. Evet, dosyamız böyleydi. Dosyanın arkasında da böyle sticker, stickerlar var arkadaşlar. Florian Wirtz'in sticker'ı falan var. Heung-min Son'un var. Güzel stickerlar var. Evet, ilk sayfada da sticker'da Messi ile Mahrez vardı. Evet, dosyam böyleydi. Dosyamı nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani inanılmaz fazla kart var zaten. E, toplam kaç kart var içinde saymadım. Sayarım, videonun başlığına yazarım. Ee, burada da arkadaşlar Süper Gol kutusunun içinden çıkan e, FIFA kartlarını göstereceğim. FIFA üç yüz altmış beş kartlarını. Hradecky, Griezmann, Pogba. Artık dosyaya sığmayan kartlar bunlar. Fekir, Nkunku, Kante, Enzo Perez, Maignan, Scamacca, Varane, Noah Lang, Simons, Fofana. Baksanıza arkadaşlar. Scalvini, Cristiano Biraghi, kadın futbolculardan Sam Kerr. Şurada Lucas Ocampos tünel kartı. Sonra Thomas Tuchel. Dominator İsmaila Sarr. Mathys Tel'in başka bir kartı. Bu kart zaten dosyada vardı. Dominator Luuk de Jong. Ve kalan kartlar da bunlar arkadaşlar. Laimer falan, Tapsoba. Evet, bunları da gösterdiğime göre arkadaşlar videonun sonuna gelebiliriz. Ee, güzel video oldu. Ee, daha fazla bu tarz koleksiyon videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki koleksiyon videosunda görüşmek üzere.